Değerli izleyiciler, bu YouTube kanalında İbrahim'in Seyir Defteri programına şimdiye kadar sizlere on iki bölüm yapmıştık. on üçüncü bölümde sizlere karşı karşıyayız. Biz Akçakoca'daki bu bazı yaşanan hikayelerden kısa kısa kesitler sunuyoruz. Bu benim yazdığım Akçakoca Köyü kitabına ulaşabilirseniz ya da internette ibrahim tuzcu nokta t r nokta g g girerseniz bunu bulabilirsiniz. Buradan yardım alabilirsiniz. Yani o köyde neler olmuş, kimler gelmiş, o köy nasıl kurulmuş, köyde neler yaşamış, neler olmuş, ekonomisi, tarımı, geleni, gideni, savaşı, her şey, şehidi, gazisi, yaşayanları, sulale isimleri, hepsini, yani bir köyle, köyde ne ararsanız her şey burada bulmakta zorluk çekmeyeceksiniz. Beni lütfen takip edin. ibrahim tuzcu nokta t r nokta g g internete, Google'a girerseniz benim yazdığım kitaplar burada vardır. Ayrıca e, bu YouTube kanalında İbrahim'in Seyir Defteri programın şeyde kanalımda İbrahim'in Seyir Defteri programı vardır. Burada bütün bölümleri ve ayrıca Akçakoca'da spor tarihini sizlere burada işliyoruz ve kısa kısa sizlere bilgiler aktarıyoruz. Beni takip ederseniz mutlu edersiniz diyorum ve programa e, başlıyorum. Biliyorsunuz e, daha önce on iki bölümde sizlere Akçakoca'da e, yaşanan bazı hikayelerin kısım kısım sizlere aktarmıştım. Şimdi e, kaldığımız yerden devam edelim diyorum. Şimdi ilk, e, ilk önce Gebe Kilise neden Aktaş olur? Yani Gebe Kilise çok isim değişikliğine giden bir köy. E, yani Gebe Kilise son zamanlara kadar Gebe Kilise'ydi ve Aktaş e, neden olur ve Aktaş'ı hangi muhtarımız yapmıştır? Şimdi size bunu e, kısa kısa kesitlerde anlatmaya çalışacağım. Köy Bias e, zamanda kurulmuştur. Bias kimdi? Bunu e, diğer programlarda sizlere izah etmiştim. Bias, Bitinya Kralı, Akçakoca'da Bitinya Kralı. İşte e, abisi Prusias Konuralp'te, diğer e, amcası e, Ereğli Hereklia'ydı. Bunları size daha önce anlatmıştım. Yani Akçakoca'da Bias İmparatorluğu vardı. Bu, e, bu köy çok eski bir köy. Şimdi bu e, Bitinyanlar e, tarımla ulaştıkları için e, bu Gebekese dediğimiz, Aktaş dediğimiz köy çok verimli toprağı olduğu için burayı tercih etmişler. Şimdi burayı sizlere izah etmeye çalışacağım. Şimdi bu çok eski bir köydür. Osmanlı zamanında buraya bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Osmanlı-Rus Harbi'nde Doğu Karadeniz'den Laz göçleri gelir. Buraya yerleşirler. Burada yabancı kavimlerle burayı terk etmemişler yabancı kavimler. Yani Lazlarla iç içe yaşamışlar. Ve burada yeni, yeni kurulan köylülerle iç içe yaşamını sürdürmüşler. Bizans ve Cenevizlerden kalma köy kalıntıları münkariz olmuştur. Yani e, Bizans ve Cenevizlerden kalma köy buralarda münkariz ne demektir? Yok olmuş. Yani kaybolmuş demektir.
Yine bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Ayazlı'ya gelen Çakmaklar kız alıp verme dolayısıyla bir kolu Aktaş köyüne yerleşmiştir. Köyün, köyün kurulmasında büyük öncülük etmişlerdir. Kimler? Çakmaklar. Köy ismi olarak hangi evreleri geçirmiştir? Bunlardan e, ilk önce yani Bitinyanlar verdiği Eskot. Eskot. İkincisi Eski Yurt. Ondan sonra Gebe Kilise, Aktaş. Bu Eskot, e, Bitinyanlar, e, Eski Yurt yine Osmanlı. Daha sonra da yine e, oradaki e, insanların işte burada çok e, Rumların yaşadığı, Bitinyanlar yaşadığı söylenince Gebe Kilise adını alır. Yani kiliselerin çok olduğundan dolayı e, orada Aktaş Köyü'ne gittiğiniz zaman eskiden çok şeyler vardı. Daha sonra bunlar münkarız edilip fındık bahçesine çevrilince tabii e, kanal olmamış. E, yok olmuş. E, şimdi e, Eskot e, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında e, Aktaş olmuş bin dokuz yüz yetmiş iki yılında. Yani e, bu Suat e, vardı Üzmez, onun muhtarlığı zamanında, pardon Fuat Üzmez, abisi Erdemir'den emekliydi Fuat Üzmez. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Aktaş köyü oluyor. Eskot olan yerde şu anda Reis oğullarının bahçeleri vardır. Fındık bahçeleri, Reis oğulları. İlk kurulan köydür. Fındık bahçesi yapılırken burada çok çanak çömlek, kiremit topraklarına rastlanmıştır. Halen buralarda fındık bahçeli olarak durmaktadır. Yani herhangi bir fındık bahçesine girdiğiniz zaman, kazıdığınız zaman burada her türlü bu şeyleri bulmakta hiç yabancılık çekmezsiniz. Yine e, Gebekisili denen yerde şimdiki Turan Ünal'ın, eski muhtarın ait fındık bahçeleri var. Burada eskiden Bizanslara, Bizanslılar için yapılan kilise ve eğitmenlerin görmeleri için medrese yapılmış. Tabii ki şimdilerde buraların tarihi çok yönden çok değerli olmasına rağmen duyarsız kalınmış. Fındığın iyi para etmesi yüzünden buralara fındık bahçeleri çevrilmiştir. Buradaki tarihi yerler yok edilmiştir. Eski yurt yine burada Bizanslardan kalma demir yığınları, kiremit artıkları çıkmıştır. Bundan dolayı da buraya eski yurt denmiştir. Yani fındık ekilirken burada demir parçaları e, ve kiremit artıkları çıkınca demişler ki burada çok eski bir köy olduğundan eski yurt e, demişler. Daha sonra da bu Gebekese'ye dönmüş. Bu Gebekese köyü benimsenmez. Yani derler ki işte ya bu Hristiyanca bir kelimedir. Biz bunu kabul etmeyelim. Hristiyan ismi diye burada bin dokuz yüz yetmiş yılında Üzmez zamanında köyün ismi Aktaş olarak değiştirilir. Böylece Aktaş ismi kalır. Aktaş ismi ise burada e, Gittiğiniz zaman Aktaş köyüne çok beyaz şeklinde taşlar vardır. Köylünün dikkatini çeker. Bundan dolayı buraya bu aynı şekilde e, Akkaya köyüne de e, bu böyle bir benzerlik var. Orayı da size izah edeceğim. Şimdi burada Aktaş köyünde çok e, beyaz taş olduğu için e, çakmak taşı gibi e, bu bundan dolayı e, köylü demiş ki ya buraya Aktaş verelim demişler. Bu taşlar daha sonra incelemeye jeolojik bir şeye e, gidilmiş. E, yani bunun e, aslında incelenip de e, tekrardan bu taşların da değerlendirmesini düşünüyorum ben. Yine köyde e, Memiş Ağa diye bir e, Türkmen boyundan yaşayan bir e, zat varmış. Yani köyde o zaman e, Memiş Ağa diye bir insan e, Türkmen e, soyundan e, burada e, insanlara yardım ve işte gelen gidene e, çok e, büyüklük yaptığı için burada e, ün kazandığı için burada e, köyden akan e, çıkan Memiş Ağa suyunu burada Memiş Ağa Deresi'ni diye bunun as, ismini vermişler. Bu köye yani gerçekten o Memiş Ağa'nın çok hizmetleri olur. Köy e, başka dışarıdan hiçbir göç almamıştır. Yani burada e, Aktaş'ta yaşayan insanlar hep e, birbirlerine e, bağlı şekilde hep birlikte yaşamışlardır. Buradaki aileleri e, benim işte kimler gelmiş, kimler gitmiş dediğimiz gibi benim kitaptan inceleyebilirsiniz. Ben şimdi sizlere bu e, bölümde e, bu hikayeleri anlatırken kısa kısa bölümler sizlere aktardığım için e, kısa geçmek zorundayım. Şimdi bu Gebekisi bitirdikten sonra yine <clears throat> geçiyoruz bir Yeniceköy efsanesine. Şimdi Yeniceköy efsanesinde şöyle e, bahsedelim. bin sekiz yüz seksen beş yılında tekrar kurulan bir köye Rizeli, Fındıklı, Ardeşen, Çamlıhemşin ilçelerinden bu köylerden gelen aileler var. Bu aileler kimmiş? İlk önce Hacı Yusuf Ağa, Hacı İbrahim Efendi, Hacı Ali Efendi, Sofi Said, Kaptan Dede Hurşit Ağa bu köyü gelip kurmuşlardır. Hurşit Ağa ve Sofi Said Kaptanmış Kafkasya'da kaldıkları süre içinde. Burada Abaza Bey ile tanışırlar. Bu Abaza Bey bunlardan Düzce'de Abaza Bey olan Albız Bey anlatır. Hurşit Ağa'ya Albız verilmek üzere bir mektup verir. Bu size orada yardım edecektir der. Abaza çayı az da olsa öğrenirler. Memleketlerine geri dönerler. Rize Fındıklı Eleva, Elevran köyüne daha sonra da Rus Harbi nedeniyle bin sekiz yüz seksen dört yılında Düzce'ye göç gelirler. Düzce'de şimdiki Uzan Mustafa denilen yere ikamet ederler. E, o zaman hani e, orada e, Abaza ile tanışınca Abazalar diyorlar ki bizim Düzce'de e, insanlarımız var. Siz oraya gidiyorsanız bu e, Abaza'yı görün, Albız Bey'i görün, o size yardım eder ve e, Tekrar e, o insanlar e, Akçakoca'ya gelirler ve e, Uzun Mustafa'da bu e, Albız Bey'i görürler ve yardım isterler. Onlar da bu e, Abaza e, yer olduğu için e, o zaman şeyde e, şu anda Mustafa Kemal'in olduğu yerde Düzce'de Uzun Mustafa'da orada ikamet edilerler ama e, bu Abaza Bey'ine bu e, gönderdikleri mektubu verirler. E, Albız Bey de bunu oralara yerleştirirler ama burada sivrisinek e, ve e, bataklık yüzünden e, o zaman Uzun Mustafa çok öyle bataklık mı, çok sivrisinek vardı. Burada e, çok Doğu Karadeniz gelenler ilk önce oraya yerleşmişler Düzova olduğu için. E, işte oradan Yalova'ya, Bursa'ya gidenler olmuş, tekrar buraya gelenler olmuş. Bunlar da e, durumu Abaza e, Bey'in anlatıyorlar. Abaza Bey de diyor ki ya Abaza, Hurşit Ağa şimdiki Kardüz Yaylası denilen yerin tapusunu verir o zaman. Yani e, Albız der ki gidin Gölyaka'ya Kardüz Yaylası'na çıkın. Madem siz buradan şikayet ediyorsunuz gidin orada ikamet edin demiş. Fakat Hurşit Ağa buradan soğuk ve kardan barınamazlar. Yani üşürler çünkü o zaman ev yok, bir şey yok. Yani çıkmışlar Kardüz'e ama e, üşümüşler. E, tekrar Hurşit Ağa'ya e, gelirler. Ya Hurşit Ağa biz işte Rize'den geldik, memleketten geldik. Orada denize bize yakın. Bize denize yakın bir yer var. Ya o zaman Akçaşehir de meşhur. O zaman burası göç mübadelesinde e, hükümet göç e, olarak gelenleri buraya yerleştiriyor. E, ondan diyor ki ya diyor devlet arazisi diyor verildi Akçaşehir'e. O zaman diyor sizi Akçaşehir'e diyor göndereyim. E, Albız diyor ki Hurşit Ağa'ya e, tamam diyor o zaman diyor ne güzel o zaman diyor biz diyor gidelim diyor. E, siz diyor şeye gidin diyor Gebe Kilise dedi Memiş Ağa var. Bu Memiş Ağa orada e, çok insanlara hizmet veriyor. Çok insanlara yardımcı oluyor. Siz Memiş Ağa'ya gidin onu görün benim selamımı söyleyin der. Hurşit Ağa ve Sofi Kaptan yola çıkar. Aktaş Köyü'ne gelirler. Yani Gebe Kilise'ye gelirler o zaman. E, Aktaşköy yok. O zaman Gebe Kilise var. Ve e, burada e, Türkmen Memiş Ağa'yı görürler. Memiş Ağa bunlara batıya doğru, aşağıya doğru, e, bunların batıya doğru inmeleri ister. Gidin oralar güzeldir. Siz biraz da aşağı inin. E, Hurşit Ağa'ya batıya doğru ilerlerken bir su bulur. Bu köyün içinden geçen Sofi Kaptan'a döner. Kaptan ben burada bir ev yapacağım der. Buraya evini yapar. Sofi Said Dede şimdiki köy meydanında bulunan meşe ağacının dibine evi yapar. Ve şimdiki caminin de köy, köyün yanında da kendisi bir ev yapar. Ve köy böyle kurulur. Yani köy Hurşit Ağa ve Sofi e, Said Kaptan'a köy meydanında büyük ateş yakar. Ve burada insanlar var, burada köylüler var. Buraya kimse sahiplenmesin diye devamlı her gün ateş yaktırırmış. Bu ateşi gören bazı insanlar ha bu sahipli köydür.
e, kanaati getirirler ve buraya kimse yanaşamaz. Bundan dolayı e, burada Hurşit Ağa ve Sofi Kaptan, ben memlekete gideyim, akrabalarımı alayım getireyim, sen burada kal, sakın buraya kimseyi sokma der. Memlekete gider, akrabaları alır, deniz yoluyla Akçakoca Karaburun iskelesine çıkarlar. Buradan Yenice köyüne gelirler. Bunları gören e, Sofi Said Kaptan çok mutlu olmuştur. bin sekiz yüz seksen dört yılında buraya daha önceleri Hurşit Ağa ve Rize Pazar'dan buraya gelenler olur. Burası heyelan bölgesi kayar diye kanaat getirirler. Buraya yerleşmeyip Kurukava köyün arkasında Çilimli'ye bağlı Kırkarman'da yerleşirler. Değerli izleyiciler, Kırkarman köyü biliyorsunuz. Oradan e, su gidiyordu. Orada Bitinler yaşıyordu. Düzce'ye su gidiyordu. E şimdi Asla suyu da oradan su alıyor Kırkarman. Yani orada o Kurukava'nın yanında Kırkarman köyü var. Esas Bitiyanlar yerleştiği, Prusyas'ın yerleştiği bir kolu da oraya yerleşmişler. Yani su orada çok oldu diye oraya gitmişler. Bunlar da Çilimli'ye bağlı Kırkarman köyüne yerleşirler. Hurşit Ağa buraya evleri yaparken dışarıdan gelenler buraya yeni evlerin yapıldığını görürler. Buraya bakın, yeni evler yapılıyor derler. Hurşit Ağa Akçakoca'ya iner, devlete gider, köyün ismini Yenice diye kaydettirir. Yani e, az Kırkarman köyünden aşağı inince orada e, o memleketten gelen göçlerle birlikte hepsine teker teker ev yaparlar. E, hani dediğimiz gibi işte buraya kimse yerleşmesin diye devamlı ateş yakarlar. Kimse yanaşamaz köye. O işte memleketten Karaburun'a gelen e, göçlerle oraya yerleşirler. E, Kırkpınar'dan aşağı inerler birazcık. Orada yerleşirler. Daha sonra da Hurşit Ağa der ki ya ben gideyim bu devlete, ben bunu e, söyleyeyim. Buraya yerleştik. Buraya biz bir yeni bir köyü kurduk. Buranın ismini de Yenice verelim diye. O zaman biz biliyorsun e, Bolu Sancağı'na bağlıydık. Bolu Sancağı da bunu kabul ediyor ve burada e, bunu Yenice Köy olarak kayıtlara geçiyor. Yine e, değerli izleyiciler, e, isterseniz yine dediğimiz gibi bir e, Akkaya Köyü'nü de size anlatayım ve bu bölümü de kapatalım. Şimdi Akkaya Köyü dediğimiz gibi Aktaş'ta da söylemiştik siz bunu. Bu Akkaya Köyü'nde de Akkiye neden Akkaya olur? Yani Akkiye neden Akkaya olur? Bu Bizans zamanında kurulan çok eski bir köydür. Burada da Bizanslar kurulmuştur. Bizanslar kimmişti? Bizanslar deniz ticaretini yapan insanlardı. Bitiyanlar kimdi? Tarımcılıkla uğraşanlardı. Çok kavimler yaşamış bu Akkaya köyünde, çok kavimler yaşamış ki şimdi Çakbeli Deresi'ne girişte baktığınız zaman e, oradaki yamaçta, karşı yamaçta Bizanslar, Bitiyanlar yaşamış. Burada çok büyük bir savaşlar yapılmış. Buraya Iraklılar gelmiş, Farslar gelmiş, işte hatta Büyük İskender gelmiş. Burada Büyük İskender de Herekliya ile işte e, Farslarla, burada Bitiyan'la Bizanslar savaşırken Büyük İskender bu savaşın bitirmesini e, başarmış yani.
Bu Akkaya köyünde gerçekten çok eski bir kavimler yaşamış, çok eski bir köy olmasına rağmen burada çok savaşlar olmuş. Bu Ereğli e, Akçakoca yolu yapılırken orada Çarkbile Deresi'ne girerken orada siz görürsünüz köprüyü. Köprünün altında dükkanlar vardı. Ee, biz o zaman, ben yetmiş yaşındayım. Biz o zaman e, oraya motorla gittiğimizde motoru bağlardık. Biz oraya acaba bir şey bulur muyuz, demir parçası falan bulur muyuz giderdik. Ama tabii ki yol geçince oralar e, münkeriz yapılmış, e, yok edilmişti. Ya ben bunu hatırlıyorum. Yine Osmanlı zamanına geçecek olursak burada yabancı kavmi burayı e, zamanla e, Osmanlı'ya geçince burayı terk etmişler. Yine e, buradaki insanlar da asimile olmuşlar. E, e, Osmanlı İmparatorluğu'na katılmak için asimile olanlar orada kalmış. Diğerleri bu köyden e, gitmişler ve asimile olanlar da bu köylülerle birlikte iç içe yaşamını sürdürmüşlerdir. Yerli bir köydür. Daha sonra da buraya e, Dersim İsyanı zamanında Dersim İsyanı sonucu bazı aileler yerleştirilmiş. Bu aile yedi aileymiş. E, fakat bu aileler daha sonra da orada fazla kalmamışlar. E, bunlar burayı da terk etmişler. E, yine Akçakoca Ereğli arasında Bitinya Kralı, Herekliye Kralı arasında yıllarca savaşlar yapılmış. Orada bahsetmiştik. Bu Pers İmparatorluğu bu savaşlara katılmış. Daha İran'dan gelmişler. E, bunları duyan işte e, Makedon Kralı Büyük İskender buraya gelmiş, buradaki güvenliği sağlamış ve Osmanlı İmparatorluğu Orhan Bey zamanında da e, bu burası zapt edilmiş. Yani Büyük İskender bu e, savaşları bitirmiş ama Orhan Bey Çayazı'nda konuklandığında oradaki e, savaşta bittiğinde o Akkaya köyünü kendi e, şeyine almış. Yani zapt etmiş oraları. Bu e, orada Akkaya köyünde halen de gittiğiniz zaman Akkaya köyüne buradaki kalıntıları görebilirsiniz. Yani fındık bahçeli ekilmiş, kaybolmuştur. Ee, yine e, bu şeyi Orhan Bey'in dediğimiz gibi e, işte e, hamamı ve e, camisi var demiştik. Yine e, bu Akkaya köyünde daha sonra bu Abazalar Çerkezleri buradan göndermek için işte Orhan Madenci'nin anneannesini, annesini işte öldürmeden dolayı işte İpsiz Recep'i çağırırlar. İpsiz Recep'in de Akçakoca'ya çok bir faydası vardır. Bunları da size daha önce bahsetmiştim. İpsiz Recep de burada karargah kurmuştur. Ereğli'ye gitmiştir. Ayağından e, vurulmuştur. Ereğli askerhanesine yatarken oradan kaçmıştır. Burada e, Şu anda Memesi Boru'nun önündeki Karoller Kamp'ın oradaki bir baraka yapmıştır. Orada yaşamıştır İpsiz Recep'te. Yine e, size daha sonra da anlatacağım. Saraybahçe var Çayazı'nın köyün önünde. Orada da e, bu İpsiz Recep oraya gidip gelirmişti Çayazı Saraytepe'ye. E, buradaki şeyde e, o İpsiz Recep bu şeyleri oradan yönetmiş yani kendi e, as, yani buradaki insanlarla. Bu insanlar zaten e, bu İpsiz Recep'i okurken buradaki Ayazlı Valisi ve e, Töngeli Köyü, işte Başçavuş o zaman e, Sıtkı Özkök amcamız bunu buraya getirmişti. Bu Töngeli Köyü'nden işte Ayazlı'dan çok e, arkadaşlar alıp bu Akçakoca için çok büyük şey vermişlerdi. İşte Tepeköy'ün Kurt, Kurt suyundaki bütün Rumları gönderilmesinde çok emeği geçmiştir. Yine bu Akkaya Köyü'ne dönecek olursak tekrar köy ismini Değirmendere mevkinde sekiz kilometre içeride beyaz renkte büyük büyük kayalar mevcuttur. Kitabeler yazılıdır. Biraz daha içeri gidildiğinde taş ocağı vardır. Buradaki taşlar ve kayalar gerçekten beyaz renktedir. Buradan dolayı Akkaya ismi Akkaya Köyü olarak günümüzde anılmaktadır. Bu Akkaya'nın ilerisinde sekiz kilometre ilerisinde karakol vardı. Karakol şimdi kaldırıldı. Şimdi Ereğli'ye taş ocağı, yani maden için atılmak için bu Akkaya Köyü'nden taş imalı yapılıp Erdemir'e bu taşlar götürülüyor. Şimdi değerli izleyiciler, sizlere bu köyleri kısa kısa hikayeleri anlat, anlattım. Şimdi on üç bölümü bitirdik. İnşallah başka bir anlatımlarımızda, söyleşilerimizde sizlere tekrar karşınızda olacağız. Burada ben burada bazı kelime hataları veyahut da yazma hataları vardır. Sürçülisan ettiysek af buyurun. Yani ben sizlere kısa kısa olsa ben sizlere bilgilendirme yapıyorum ki bu muhtarlarla da görüştüm. Bu muhtarlarla da bu konuyu inşallah muhtarlarla birlikte bunları köy köy muhtarlarla birlikte bunları da işleyeceğiz. Ben şimdilik bu yaptığım bütün programları dediğimiz gibi YouTube kanalında İbrahim Seyir Defteri programında izleyebilirsiniz diyoruz. Şimdilik ayrılmak zorundayım. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.